Mustafa Kemal kurmadı. Kurdurtturdular. Sen bu gerçekleri bir kere şu tarihi verileri iyice bir oku. Özellikle 1915-1923 yılları arasında çok iyi bir oku. Efendim, dini terminolojiyi, efendim o günkü dini şekillenmeyi falan filan iyice bir analizini yap. Ondan sonra otur eleştir. Mustafa Kemal devlet adamı, büyük devlet adamıymış. Neresi büyük bir devlet adamı? Yani yaptığı şey ne? Ne yaptığına inanıyorsun sen bu adamın? İşte koyduğu cumhuriyet bu. Ortaya koyduğu devlet bu. Eğer devleti kendi kurdurduğuna inanıyorsan hadi biz de öyle inanalım. Ha, ortada. 80-90 seneden beri bu ülkede niye kan dökülüyor? 80-90 seneden beri bu ülkede insanların zihinleri niye paramparça? Ve bunu da devlet eliyle yapıyorsun üstelik. Yasalarla. Elbette Osmanlı'nın son 50 yılını, 100 yılını analizini yapabiliriz. Eleştirebiliriz. Osmanlı'nın son 100 yılı, yani 1923'e gelen son 100 yılını diyelim. Elbette ki kargaşa var, kavgalar var. Sebepleri ne? Din mi? Devlet adamı demek, devlet adamı demek, devletin omurgasını yenileyen adama denir. Omurgasını değiştiren adama hain denir. Mustafa Kemal haindir. Anlatabiliyor muyum Hakan kardeşim? Mustafa Kemal bu ülkede bu millete ihanet etmiş beynelmilel bir haindir. Lawrence kapalı bir haindi. Bu resmi bir haindir. Cumhuriyetin ilan edilmesi falan, ben sana bir şey söyleyeyim mi? 1920'li yıllara gelindiğinde 1917'de Lenin ihtilal yaptıktan çok kısa süre içinde, 3-4 sene içinde Asya'da sayısız cumhuriyet kurdurdu. Sayısız muhtar cumhuriyetler. Niye kurdurdu bunları? Asya'daki birlik ve beraberliği bozmak için. Başardı da. Türkistan'ı 3'e 4'e 5'e böldüler. Hepsi muhtar cumhuriyeti. Küçük küçük muhtar cumhuriyetler. İngiltere ne yaptı? Osmanlı toprakları üzerinde 36 tane devlet kurdurdu.
Şimdi İstanbul bu işin merkezi. Elbette Türkiye'yi de işgal ettiler. Anadolu'yu da işgal ettiler. Anadolu halkı ayaklandı. Mustafa Kemal olmasa da ayaklandı, olsa da ayaklandı. Fark etmez o. Yani meseleyi Mustafa Kemal'e bağlayıp yok Haçlı saldırılarını durdurdu falan. Ne Haçlı saldırısı durdurdu ya? Ne Haçlı saldırısı durdurdu? İngilizler İstanbul'da istediklerini aldılar, gittiler. İngilizlerle mi savaştı Mustafa Kemal? Bir tane belge gösterdi. İngilizler kendi istekleriyle çekilip gittiler. Çünkü istediklerini aldılar. Neydi istedikleri biliyor musun? Mustafa Kemal'e dediler sen Ankara'ya hükümet kur, seni tanırız. Tanıdılar. Halifeliği kaldıracaksın. Şart bu dediler. Kur'an-ı Kerim'i kaldıracaksın ve Latinci'ye döneceksin dediler. Çünkü biz Arap harfleri kullanıyorduk. İslam dünyasıyla en önemli bağımız Arap harfleriyle yazışmamız ve o harflerle kültürümüzün oluşmasıydı. Bunu kopartmanın bir tek yolu vardı. Bizim harf inkılabı yapmamız gerekiyordu. Bu İngilizlerin isteği hemşerim. Halifeliğin kalkması şarttı. Çünkü o 36 parçacık kurdukları devletlerin bağını kopartmaları lazımdı. Bağı neyle kopar? Bir adamın kafasını kesersen ne olur? Vücut nasıl kullanılır? Halifeliği kesip atarsan ne olur İslam dünyası? Her ülkede bir ırkçılık ve Türkiye'de Türk ırkçılığı başlattı. Mustafa Kemal'in kendi Türk olmadığı halde Türk övün çalış güven, işte Türk büyüktür, Türk şudur, Türk budur diye diye bugünkü Kürt kardeşlerimizin de aramızı açtı. Bunların hepsi İngiliz planı. Ve Mustafa Kemal bu planın bir piyonudur. Piyon, piyon. Sen onun putuna bakarak hayran kalabilirsin. Önünde secde de edebilirsin. Ama bu senin ancak cüce beyin gösterir. Başka bir şey göstermez. Beyni cüce insanlar ancak bir heykelin, bir putun bu ülkede halen daha geberip gideli yıllar olduğu halde putperestlik yapması cüce beyinliliktir. Başka bir şey değildir. Bu memleket gelişmediyse bu putperestler yüzünden gelişmemiştir. Bu memleket bu noktaya gelmişse, terörün konusunda bu noktaya gelmişse, bölgesinde cüce bırakılmışsa bu cüce beyinler yüzündendir. İşte bugün büyümeye çalışan ülkenin etrafındaki tehlike çemberinin sebebi de büyümeye çalışmamızdır. Büyütmek istemiyorlar.
Tabii petrolünden tut doğalgaz kaynaklarına kadar. Bu ülkenin çevresindeki bütün bu verimli olaylarda Türklerin payı olmasın Türkiye'nin. Çünkü Türkiye büyürse bu paylardaki hakkını alacaktır. Musul'u ve Kerkük'ü kim sattı? 1927 yılında kim sattı? Mustafa Kemal. Kaça sattı? 500 bin sterline. Bütün bu belgeler cayır cayır yayınlanırken siz halen kafanızı kuma sokmuşsunuz. Halen daha putperestlik yapıyorsunuz ya. Ve bir de bana ayağın çukura kaçmış diyorsun. Senin beynin çukura kaçmış hemşerim. Benim ayağımın çukurda olması önemli değil. Beynim çalışıyor. Senin beynin çukura kaçmış. Hem de bu genç yaşta. Putlaşmış beyniniz artık. Ne tarihi gerçekleri biliyorsunuz, ne bugünkü gerçekleri. Tek bildiğiniz bir gerçek var. Bir put dikmişsiniz karşınıza. Kamal isimli ki kendi ismini kendi bulmuştur. Kemal değil, Kamal diyeceksin. Adam Kamal diye kendini tanıttı. Ama siz hala Kemal dersin. Onda ne kemaleti var ya? Kendi tümenini İngilizlere satan bir adamdan bahsediyoruz. 6 Kasım'da mütareke imzalandığında daha 7 Kasım'da 8 Kasım'da ne geziyor İstanbul'da? Pera Palas Otel'de İngiliz diplomatlarla görüşüyor. Ne işi var? Kendinin gibi daha yok. Çok rütbeli subaylar var. Ama hain kendi. Bakın kardeşim. Osmanlı'nın son 200-300 senesinde hata olmamış değil. Hatalar olmuştur. Devlettir. Devlet adamıdır. Onlar da insandır. Hata yaparlar, yanlış yaparlar. Biri yanlış yapmıştır, öbürü düzeltmiştir. Biri gelmiştir, biraz düzeltmiştir ama Batı hayranlığı Mustafa Kemal gibi bir ihaneti yolunu açmıştır. Osmanlı'nın en büyük hatası Batı hayranlığına kapı açmasıdır. Ki bu kapıdan da bunun gibi hainler girecektir içeri. Nitekim öyle olmuştur. Mustafa Kemal Batı hayranlığının getirdiği bir sonuçtur ve İngilizlerin de kullandığı çok subaydan bir tanesidir. O dönemde birçok subay var İngilizlerin oyuncağı olan. Onlardan biridir. Cumhuriyet kurdurulmuştur. Mustafa Kemal kurmamıştır. Kamal'a kurdurmuşlardır. Ve işi bitince de temizlemişlerdir. Anlatabiliyor muyum? Çünkü İsmet İnönü ondan daha aşağılık bir adamdı. Onun yolunu açmak için bunu temizlediler. Bir de diyorsun ki işte Mustafa Kemal'in bilmem nerelerde dünya cemi. Tabii tabii masonlar, Yahudiler kendilerine yakın olan adamları büyütürler. Bir zamanlar Saddam'ı da büyüttüler.
Bütün dünya Saddam Hüseyin'i de tanıyordu. Hani niye örnek veriyorum onu? Yakın tarih olduğu için. Mesela Libya Devlet Başkanı rahmetli. Onu da büyüttüler bir zamanlar. Büyüdü. Kim büyüttü? Kimler büyüttü? Ha, aynı kişiler de gittiler kafasına yıktılar devleti. Mustafa Kemal'i de büyüttüler, büyüttüler, zehirleyip öldürdüler. Aynen öyle. Nasıl büyüttüler? Kim? Kendilerinin adamı olduğu için büyütüyorlar. Kendilerinin adamı olmazsa şimdiki gibi yedi düvelden saldırırlar. Erdoğan'a saldırdıkları gibi. Yedi düvelden saldırırlar. Yeter ki kendilerinin adamı olmasın. Kendilerinin adamı olursa da putunu dikerler, heykelini dikerler, kendi ülkelerine de dikerler. Överler. Zaten bizi yanıltan buralar değil mi? Efendim işte falan yerde Mustafa Kemal'in heykeli var lan. Türkiye'de on binlerce heykeli var. Ne fark etti ne? Ne faydası oldu bu ülkeye? Neyi değiştirdi bu ülkede? Memleketin trilyonlarca liralık bütçesi heykellere, İtalyan heykeltıraşlara ödendi. Tabii onlara ödenen paranın bir o kadarını da içeride bu işi finans edenler yediler. Devleti soydular. Evet. İnkılapçıymış. Mustafa Kemal inkılapçıymış. Neyin inkılabını yaptı? Fransa'dan kanun getirerek mi? İtalya'dan ceza yasası getirerek mi? Neyin Türk inkılabı diye bunun neresine diyorsun sen? Avrupa'nın sokağa attığı, çöpe attıklarını mı getirip bu ülkede milletin başına bela etti anayasal hak, hukuk olarak?